Sevgili anne ve babalar merhaba. Ben çocuk diş hekimi Doktor Seren Kaya. Eskişehir Smile Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde çocuk diş hekimi olarak görev yapıyorum. Sizler için bilgilendirici olacağını düşündüğümüz bir video serisi hazırlamak istedik ve bugün ilk konumuz ile başlıyoruz. İlk konumuz bebeklerde ağız diş sağlığı bakımı nasıl gerçekleştirilmeli ve ilk diş hekimi muayenesi ne zaman yapılmalı? İlk diş hekimi muayenesi bebeğinizin ilk süt dişi ağzına çıktığında, yerleştiğinde gerçekleştirilmeli. Bu da bebeğinizin altıncı ay ile on ikinci aylık dönemine denk geliyor. Tabii ki bu dönemden önce de bazı problemler görülüp diş hekimine daha erken başvurulması gereken sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlardan ilki ve en sık görüleni bebek ağzında mantar enfeksiyonlarının oluşumudur. Bunun dışında bebeklerde neonatal natal diş dediğimiz doğum sırasında veya doğumdan hemen sonra görülebilen, genelde süt dişlenmeye ait olmayan fazla artık dişler bulunması. Bu durumlarda genelde diş hekiminin yüzde doksan ihtimalle bu dişleri alması gereklidir. Bunlar dışında yumuşak dokularda çeşitli görünümlü enfeksiyonlar olabilir. Burada önemli olan anne ve babaların bebeklerin ağız içerisinin görsel muayenesini her gün gerçekleştirmeleri ve herhangi bir sıkıntıyla karşılaştıklarında hemen pedodontistine başvurmaları gerektiğidir. Bebek muayeneleri aslında çok kısa süren, daha çok anne ve babaların bebeğin beslenmesi hakkında veya bebeğin ağız bakımı hakkında bilgilendirildiği seanslardır. Aynı zamanda bu seanslarda bebeklerin çene gelişimi, diş gelişimi, dişlenme zamanı ve yumuşak dokuları görsel olarak muayene edilip bazen çok ufak koruyucu uygulamalarda bulunulabilir. İlk süt dişimiz altıncı ayda ağza yerleşir demiştik. Peki süt dişlenme ne zaman tamamlanır? Yaklaşık olarak iki yaşında artık bebeğinizin ağzında bütün süt dişleri, yani yirmi adet süt dişi bulunur. İlk altı ayda herhangi bir diş oluşumu gözlenmediği için maalesef ki anne ve babalar ağız bakımını ihmal ederler. Fakat bebeğinizin doğumundan hemen sonra aslında ağız bakımına başlamanız gerekli. Ağız bakımını nasıl gerçekleştiriyoruz? Eczanelerden bulabileceğiniz gazlı bezler veya steril olduğunu düşündüğünüz tülbentleri nemlendirerek parmağınız yardımıyla günde iki kez yumuşak dokulardaki bütün besin artıklarını uzaklaştırmanız gereklidir. Hangi bölgelerden uzaklaştırma yapacağız? Damak bölgesini, dil üzerini, diş etlerini, kret tepelerini ve yanak içlerindeki besin artıklarını güzelce uzaklaştırmanız gerekir. İlk dişimiz altıncı ayda sürdüğünde artık diş yüzeyinin temizliği de mevcut olan temizliğine eklenmeli. Diş yüzeyi temizliğinde gazlı bezler çok etkili olamayacağı için yavaş yavaş artık silikonlu parmak diş fırçalarına geçiş yapabilirsiniz. Ve arka grup süt dişleri sürdüğünde de daha etkili bir temizleme için artık diş fırçalarına geçiş yapabilirsiniz. Diş fırçası seçerken neye dikkat ediyoruz? Ee, yaşa göre diş fırçası almaya, diş fırçasının küçük başlıklı ve yumuşak kıllı fırçalarının olmasına dikkat ediyoruz.
Tabii ki burada önemli bir nokta aynı zamanda ilk dişle beraber diş macunu kullanımına da başlatıyoruz. Diş macunu seçerken de muhakkak eczanelerden temin etmeye, yaşa göre diş macunları almaya ve diş macunun içeriğinde beş yüz P P M'lik flor bulunmasına dikkat edelim. Aynı zamanda bir konuda daha bilgilendirme yapmak istiyorum. Çürüğün enfeksiyöz ve bulaşıcı bir hastalık olduğunu unutmayın. Yani çürük yapıcı bakteriler anne, baba, farklı ebeveynler veya bebeğinizin bakıcılığını üstlenmiş kişiler tarafından kolaylıkla bebeğinizin ağzına taşınabilir ve buradaki baskın koloni haline gelebilir. Diş yüzeylerinde Streptococcus mutans tutunması ne kadar erken olursa mevcut olan dişler veya yeni sürecek olan süt dişlerinde de diş çürükleri çok daha yaygın, hızlı ve aktif bir şekilde, e, ilerleyebilir. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler aslında kendi yemek kaşığımızla bebeğimizi beslemememiz, bebeğimizin mama kaşığıyla yemek, yemeğin ısısının kontrolünü yapmamamız ve de bebeğimizi severken dudağından öpmememiz gibi davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Bugünlük sizleri bilgilendirmek istediğimiz konular bunlardı. Bundan sonra da farklı içerikli videolarla tekrardan beraber olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve hepinize sağlıklı günler dileriz.